Dikiş makinesi, ayakla çalıştırılan dikiş makinesi. Makine kısmı düşüyordu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi şey olmuş. Gevşemiş, dikkat ederseniz. Makine durmuyor. Bir dakika. Şurada gidecek. Şurada. Bu onun altından nasıl inmiş lan? Bu da gevşemiş. Onları sıkılayacağız şimdi arkadaşlar. Ya olmaz arkadaş. Ya nasıl bir lan? Çivi bu. Çivi bu ya. Bu da çividir kesin. Çivilerle şimdi yok. Ben bir de yapmışlar, hep şey yapmışlar ama onlar çakmalı ya. Açamıyoruz ki. Şimdi bunun yerine normal ağaç vidası takalım. O çivi artık tutmaz zaten. Tamam. Şunu da çıkarmamız lazım. Ve diğerini de değiştireceğiz tabii ki. Bu burada mıydı ki? Bu eğri mi? Yok, eğri değil. Neyse. Bu aslında bunu da çıkarmak lazım. Çıkarabilir miyiz? Şöyle bir baksak. Ha, çıkarırız. Çıkardık bile. Evet, bir tane de küçük buraya koyak.
Tamam, bu bozulduğunda onu yaparız. Bu da gevşek. Şuraya da bir tane koyalım. Bence bu da işe yaramaz. Girer mi buraya? Girer. Girdi bile. Şunu da çıkarak çıkmış zaten. Vidalarımız burada. Buradan alıyoruz. Aha, bir tane ufak. Buraya takıyoruz. Evet, tamamdır. Şunları çıkaracağız. Şimdi geri takacağız. Önce şeyi kapatalım. Bunları hep çakmışlar ya. Aslında bunları doğrultmak lazım ama dur bakayım, doğrulturuz belki. Şunu da çıkaracağız. Bunu buraya nasıl vidalayacağız? Tamam, onu çıkaracağız da. Bu vidalanabilir ha. Dur bakalım. Onları çevirerek çıkarmamız lazım aslında. Bir şeyi kapatalım, dur. Şu ayağı bir sökek biz, en iyisi daha rahat çalışalım. Da sökebilirsek tabii. Sökeceğiz de ise. Ne kadar kötü bir vidalama. Yenisini takarım ben sana. Ben sana yenisini takarım. Can çağırsın. Artık çıkmıyor zaten. Baksana nasıl eğri dönmüyor. Oho, dayı ne yapıyorsun? Çakmışsınız siz bunu ya. Vidalamamışlar ki, çakmışlar.
Çekmemişim ki. Resmen çakmışlar buraya. Çivi çakar gibi vidayı. At gitsin ya, hep eski vida bunlar. Akıllı bile değil. Neyse, bir tane kaldı. İşte böyle. Şöyle yapak olmazsa. Gevşedi mi? Gevşemedi. Hadi la. Bak. Çakmışlar. Neyse, hepsini söktük. Bunu kaldırabiliriz. Hep pis ya etrafı. Şimdi şunları sökebiliriz rahatlıkla. Denesek mi? Neyle deneyek? Bu çıkar mı? Lan bu burayı tutar mı la? Ne biçim vida atmışsınız la? Sen şuna bak öyle.
Kızım öğleden sonra kalk demiştim. Ne?
Şunu da çıkardık mı? Sanırım tamamdır. Dikiş makinesi tamir ettirem. Ama tamam, şimdi bunu kapatacağız. Şunu kapatacağız şöyle. Heh, oldu bak, gördün. Bunları da üstüne bak, ve eğri kısmını şöyle yaparsak daha iyi olur. Değil mi? Hatta başka deliklerden de yaparız biz. Bu delikler zaten çürümüşler. Şöyle yapsak nasıl olur ki? Bu da biraz değil ha. Gerçi bu delikler böyle daha iyi tutar değil mi? Burayı bir deneyek bakalım ya. Burayı böyle bir deneyek bakalım. Sağlam oluyorsa şeye gerek yok. Şu vidaları bir ayarlayayım. Vidaları ayarladık. Şimdi şuradan başlayalım bakalım. Sağlam olacak gibi duruyor. Olur olur. Olur. Şu olmadı. Şu oldu. Şu olmadı. Bir büyüğünü alsak nasıl olur? Öbür taraftan çıkar mı? Evet, şu bir büyüğü arkadaşlar. Öbür taraftan çıkar mı diye tahmin ediyorum ama çıkarsa da ucunu keseriz artık. Yapacak bir şey yok. Sen gel bakayım. Evet, oldu oldu. Şu an oldu. Öbür taraftan çıkmış mı diye bir bakalım. Arkadaşlar şöyle. Yok la, çıkmamış la. Öbürler olmazsa onları da büyük yaparız, daha iyi olur, sağlam olur. Şimdi şunu yapalım.
Arkadaşlar şurayı yapacağız. Ondan sonra bir de şunu yapacağız. Ve böyle bir sistem. Şöyle olacak. Sanırım bu böyle alıyor. Bunu tutuyor. Öyle bir şey işte. Evet şimdi evet bunu aldık. Evet şöyle yapacağız. Şöyle tutacağız bunu. Önce küçükleri bir deneyelim. Olmazsa büyükleri. Ama olacak. Burası yalama olmamış. Güzel. Daha mı küçük lan? Neyse şunu alalım. Gelin bakayım. Hadi bakayım. Dikiş makinesi tamir ettik. Makineyi değil tabii. Kasasını. Şunlar ne durumda? Neyse bunlar bayağı sağlam duruyor şimdilik. Bunları da değiştirmek lazım hep. Sağlam. Bak bunları tamir etmişler daha önce. Bak şimdi önce şunu yapalım. Tamam mı? Önce şunu yapalım. Ondan sonra şu gevşek olanı da yapalım. Oldu. Hı. Evet oldu da fazla bile oldu. Böyle olacak işte. Şey tutuyor makineyi. Şuraya da yapmamız lazım bir tane ama dur bakayım. Güzel.
Bu da tamam. Şimdiki gevşek mi? Gevşek değil. Gevşek gibi. Şunun şu öndekileri çıkarak öndekileri, dur bakayım. Şundan çıkarabilir miyiz? Çıkmıyor la. Ha, çıktı bak. Biraz sağlamlamış olalım. Şöyle 5-10 sene daha gider herhalde. <laughs> Modella. Şunu da yapacağım daha ya. Matkap da var da. Kablolu matkap. Şimdi kablo karmaşası yaşamak istemiyorum. <clears throat> Bence oldu. Değişik mi şeyi? Başka bir şey var mı şimdi bakalım. Şimdi ayağını takabiliriz arkadaşlar. Farz eden böyle taktık. Tamamdır. Şu vida yeterli olur. 2, 2, 3 ve 4 diyelim. Bu vida kısa gelirse değiştiririz. <laughs> Zaten ters taktıysak bir de geri sökme durumumuz var.
Arkadaşlar buna aşırı güç uygulamak zorunda kaldım. Onun için telefonu bıraktım. <laughs> Bakalım bunu nasıl olacak. Durumu var. Sanırım şöyle çevirsek olur. Doğru, bu yukarı kalkıyordu zaten bu. Yukarı kalkıp aşağı iniyor. Böyle çalışıyordu. Yani. Aynen. Oo. Yanlış oldu. Bu sağda olacak. <laughs> Ters takılmış. Sağ aldım. <laughs> Gördüğünüz gibi. Hadi bakayım şimdi yerine koyalım bunu bir. Makineyi de yerleştirelim bir. Bu sol taraftakinin demiri duruyor arkadaşlar. Şu demir. Ama sağ taraftakinin demiri yok maalesef. Artık kırılana kadar ya da bu herhalde bu sistem satılıyordur bence. Bundan bir siz almak gerekiyor. Gördüğünüz gibi şuraya geçiyor. Şuraya geçiyor. Burada yerleri var. Onu geçtikten sonra makine çalışır vaziyete gelecek inşallah. Bir süre daha tek eşeğiyle idare edecek artık ya da ileride şunu da değiştireceğiz. Bu şekilde kullanacağız bunu. Bu şekilde oldu ama öbür tarafa bir şeyler yapmak gerekiyor bence. Bence makine bu şekilde zor kullanılır. Aman. Aslında bayağı bir eskimiş, bayağı bir şey olmuş da gene dikiyor yani. <laughs> Aa, bir de bu bizim değil değil mi? Komşunun makinesi. Komşu bize kullanın diye verdiydi bunu. Nasıl olacaksa. Bence bunun altına bir şey yapmak lazım. Oraya bir şey sık vidalamak lazım aslında.
Tamirci bunu yapmış arkadaşlar. Önceki yaptırdığımız tamirci bakın buraya bir sürgü koymuş. <laughs> Yani bu sürgüyü unutmuşuz. Bak bu adam bunun yerine buraya bir sürgü koymuş da şuraya bir yer koy. Bu da bunun karşısına geliyor gerçi, evet. Şuraya da koyabilirdi ama. Ya da şöyle buraya doğru. Gerçi böyle işi görüyordur bu. Ben bunu sağlamlaştırdım zaten. Bu sürgüyü ileri attık mı bu bunu tutar. Evet, aynen. Göstereyim dedim size. Evet, şu an işlem tamam arkadaşlar. Artık sallanmıyor. Gördüğünüz gibi. Şura takılıyordu. Şura takılıyordu. Şurayı büktüm arkadaşlar. Şu ek yeri şuraya takılıyordu. Şurayı büktüm. Ben karga burnuyla ucu ince olanla artık takılmıyor. Güvenle şey olabilir. Bak takılmıyor artık. Makine eskisinden iyi oldu. Eskisinden sağlam oldu arkadaşlar. Bayağı daha sizi götürür komşunun <laughs> makinesi. Videoyu izleyin sonuna kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim sonuna kadar <laughs> izlediğiniz için. Kanalımıza da abone olursanız çok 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 seviniriz. Böyle videoların devamı için bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere başka videolarda inşallah.